Yüzyılların ardından kopup gelen bir vakar, kahramanlık, yiğitlik, erlik destanıdır bar. Bu oyunda gör bizi, geçme sakın Irak'tan. Gözün varsa seçersin barda karayı aktan. Bir savaş seyri vardır Dadaş'ın her barında. Görünce kanın kaynar o an damarlarında.
Bar oynar Dadaş, çelik gibi durur. Omzunda dağ var, gözleri gurur. Bar oynar Dadaş, tarih ayağa kalkar. Yiğitlik nedir burada anlaşılır.
Doyum olmaz bir görsen Köroğlu'nun barını. Güvenirsin gücüne, düşünmezsin yarını. Dumlu'dan ta Basra'ya çağlayan selimiz var. Bahtımız kara değil bugün kara su kadar. Bingöl yaratmadı mı kan çağlayan Aras'ı? Hazar çalkalanırken kanar Türk'ün yarası.
Aman Aras, Han Aras, Bingöl'den kalkan Aras.
Dadaş çelik bir yaydır, onu germeye gelmez. Çağlayan bir sel olur, dağlara da baş eğmez. Yayla bulutu gibi yükselir yavaş yavaş, sonra birden körülür, sel olur, coşar Dadaş.
Bar başlıyor, mendil sallar Dadaş. Gözüne al sevdayı, düşme telaşa. Davul vurur dan dan dan, can diyor zurna can can can.
Canlar yurdudur elbet, her can vatana kurban. Atalar yurt sevmeyi davuldan öğrendiler. Bu ilk barın adına sarhoş barı dediler. Seven sarhoştur elbet, sevse de sevmezse de. Dadaşlar ağır ağır bir halka çevirdiler. Yurda kurban yiğitler bu halkaya girdiler. Ses yok, donmuş dudaklar, gözler halkalanıyor.
Ufuklar bayrak olmuş, göklerde kanat. Dan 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 kanlar kaynaştıran hayat. Zurnadan bir ses çıktı, dağlar gibi. Dadaşlar Mırıldandı, yürüdü deli deli.
Tanrım, bu ne duruştu, gözler şimşekleşiyor. Kırat kişniyor, neden toprakları eşiyor? Silkin ey Palandöken, dök başından karını. Dadaş oynarken gösterir vakarını.
Vur davulcu candan coşsun dadaşım. Çal zurnacı, dönüyor başım. Bar yürüyüşü başladı.